Bilmediğimiz yarınlar bekliyor şimdi bizi. Belki karanlığa, belki aydınlığa çıkan. Depremler sarsarken bedenleri, ah yürekler, yürekler enkaz içinde. Bizse o enkazların içinde gömülü. Ya birer ölü ya da yaşayan ölü. Farkımız var mıdır? Sanmam. Ah şimdi çocuklar. Çocuklar ki bir yangındır tebessüm etmek. Çocuklar ki mucize, umut, ışık onların adı. Sen şimdi adımı unut çocuk. Nasılsa bir rüzgar gibi geçiyorum ardından. Ve vazgeçiyorum anlamını yitirmiş her ne kaldıysa. Bu dünyaya ne adanmışsa vazgeçiyorum çocuk. Vazgeçiyorum.